Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir tarifle geldim. Ben özellikle çocuğum için bu tarifi çok sık bir şekilde uyguluyorum. Özellikle yaz aylarında. Çünkü çocuk doktorum çok öneriyor. Kayısı suyu yapacağız. Çünkü bebeklerde ve çocuklarda kabızlık döneminde gerçekten birebir en güzel gelen şeylerden bir tanesi kayısı suyu. Şimdi sizler için çok güzel bir kayısı suyu tarifim var. Malzemelerine geçebiliriz. bir kilogram şekerpare oldukça şekerli kayısım var. bir su bardağından biraz fazla şekerim var. bir litre suyum var. Şimdi güzel kayısı suyumuz için yapım aşamasına geçiyoruz. bir kilogram kayısımın çekirdeklerini bu şekilde ayırarak tencereme ilave ediyorum. Kayısımın şeker oranı oldukça yüksek. O yüzden şekeri çok ilave etmeyeceğim. Siz de kayısı tercihinizi şekerpareden yana kullanırsanız eğer şeker ilavesini çok yapmak zorunda kalmazsınız. Ama eğer şek- kayısınız çok şekerli değilse bu sefer mutlaka şeker oranını yükseltin, yoksa çok sası olacaktır. Benim kayısılarım dikkat ediyorsanız yumuşaktır. Ben özellikle bu şekilde yumuşak olanlarını tercih ediyorum. Çünkü hem pişme aşaması daha kısa oluyor hem de daha lezzetli olduğuna inanıyorum. Oğlum şu an dört yaşında. bir yaş ve iki yaş döneminde bayağı bir kabızlık yaşıyorduk. Çocuk doktorumuz özellikle ev yapımı kayısı suyu öneriyordu. Biz de evimizde yaz dönemlerinde bunu yapıyorduk. Kış dönemlerinde rahatça kullanıyoruz. Bu çekirdeklerini de biraz kuruduktan sonra taş yardımıyla kırıyoruz ve tüketiyoruz. Eşim özellikle bunu çok seviyor. bir kilogram kayısımızı çekirdeklerinden ayırdık. Şimdi üzerine bir su bardağından biraz fazla şekerimi ilave ediyorum. bir litre suyumdan bir su bardağı suyumu ilave edeceğim. Kalan suyu da bir beş dakika sonra ilave edeceğiz. İlk aşamamız bu şekilde. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Bu şekilde ocağıma koyacağım ve yüksek ateşte beş dakika boyunca ağzını açmadan pişireceğim. Şimdi ocağımı açtım. Yüksek derecede beş dakika boyunca kesinlikle ağzını açmadan pişiriyorum. beş dakika sonra tekrar kontrol edeceğiz ve suyumuzu ilave edeceğiz. Kayısılarımız tam beş dakikadır kaynıyor. Kapağını açıyorum. Kaşık yardımıyla ilk önce bir karıştırmak istiyorum. Bakacağım yumuşamış mı? Güzel bir şekilde istediğim gibi yumuşamış. Çok yumuşamamış ama orta derecede yumuşaklık benim için gayet ideal. Blender'ımı aldım elime. Şimdi ocağımı kısıyorum. İyice püre haline gelene kadar kayısılarımı ezeceğim.
Ortalama üç dakika boyunca blenderımı çalıştırdım. Şimdi bir litreden kalan suyumu kayısı suyumu karıştırarak ilave edeceğim. Kayısılarımı blenderdan geçerken ocağımı kısık ateşe almıştım. Hala o şekilde devam ediyor. Şimdi bir litre suyumun hepsini ilave ettim. Şimdi aralarında tekrar posaların olduğunu görüyorum. Tekrar blenderımı çalıştıracağım. Yine ocağım kısık ateşte. Yine blenderımı çalıştırıyorum. Bu sefer iyice ezildiğinden emin olacağım. O kadar güzel kokuyor ki inanın. Hem çok az şekerli hem de çok sağlıklı bir kayısı suyunu çok pratik bir şekilde yapacağız şimdi. Şimdi tekrardan blenderımı çıkarıyorum. Bu sefer kepçe ile bir kontrol etmek istiyorum. Şöyle bakıyorum. Görüyorsunuz kıvamı tam istediğim gibi. Ben kayısı suyu kıvamını bu şekilde seviyorum. Eğer siz daha duru seviyorsanız tam da bu aşamada yarım litre daha su eklerseniz biraz daha kıvamı açılacaktır. Ama kesinlikle bu kıvam efsane oluyor. Şimdi bu şekilde kayısı suyum hazır. Kapağını kapatacağım. Tekrar bu şekilde beş dakika pişmesini istiyorum. Yine yüksek ateşi alıyorum. Yüksek ateşte beş dakika daha pişiriyorum. Daha sonra hazır. Şimdi tekrar beş dakika boyunca yüksek ateşte kayısı suyumuz pişti. Hazır. Şimdi üzerinde olan köpükleri alacağım. Daha sonra ocağımın altını kapatacağım. Bunu bu şekilde yapmamdaki amaç kışın da tüketebilmek. Eğer hemen hepsini tüketeceksem köpüklerini bile almama gerek kalmayacak aslında ama ben birazını kış için saklayacağım. Çünkü oğlum dört yaşında ve e, biraz kış dönemlerinde kabızlık çekiyor. Doğal ve tazesi olmasını istediğim için birazını saklayacağım. Size nasıl sakladığımı da göstereceğim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve masamıza geçiyoruz. Toplamda on beş dakika boyunca pişirdik. İlk beş dakika hızlı ateş, daha sonraki beş dakika blender'ı çalıştırdığım için kısık ateş, daha sonra en son beş dakika yine yüksek ateşte pişirdim. Şöyle bir kavanozum var. altı yüz altmış milime denk geliyor. Onu bu şekilde dolduracağım şimdi kepçe yardımıyla. İsterseniz pet şişeye de koyup buzdolabında, derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz ama ben onun tadını çok sevmiyorum. Bu şekilde tadı daha güzel ve daha doğal oluyor. Yani bu tadını kışın yakalayabilmek adına bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Şöyle iyice ağzına kadar dolduracağım. Evet.
Bayağı bir sıcak. Elimiz yanabilir bu esnada. O yüzden bir şey yardımıyla mutlaka kapağını iyice sıkalım. İyice sıktıktan sonra, emin olduktan sonra bu şekilde ters çeviriyoruz. Mutlaka bir gece bu şekilde bekletiyoruz ki vakumumuz güzel olsun. Şimdi şöyle sürahimi yine önüme alıyorum. Su e, sürahimdi benim normalde. Kalan kayısı suyumu da sürahime boşaltacağım. Soğuduktan sonra kullanıma hazır. İçmeye hazır olacak. Şu şekilde boşaltıyorum. Evet. Bir, bir kilogram kayısı kullanmıştık biliyorsunuz. Ortalama bir buçuk litrede kayısı suyu elde ettik. İsterseniz siz bunu dediğim gibi sulandırarak kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde kullanacağım. Hem tadı hem doğallığı gerçekten çok güzel. Şeker oranını o kadar güzel ayarladım ki ne içimi böyle bayacak ne de beni böyle içerken rahatsız edecek. İçerken bana mutluluk verecek. Kayısılarım, kayısı suyum biraz soğudu. Şimdi size servisini de göstermek istiyorum. Küçük bir servis e, tepsisi hazırladım. Hep beraber servis yapalım. Böyle bir servis tepsim var. Sizler için biraz güzelleştirmek için bu şekilde yapıyorum. İkişer tane de buz koydum içerisine. İyice soğusun ve lezzetini iyice alabileyim diye. Bu şekilde servis yapacağım. Bu şekilde. Şimdi diğerini dolduralım. Bu şekilde iki tane me- meşrubat bardağıma dolduruyorum. Biliyorsunuz ki Gülüş'ün mutfağında ilk önce görsellik çok önemli. Bu şekilde servisimiz de hazır. Şöyle de iki dal nanem var. Onları da görsellik olması açısından şöyle üzerlerine koymak istiyorum. Görüyorsunuz üzerinde de nane dalları çok güzel bir görüntü verdi. Emin olun çok da lezzetli oldu tabii ki. Evimde en çok yapmayı sevdiğim şey hem oğluma hem de aileme sağlıklı ve doğalını yedirebilmek. İlk hedefim o. Çünkü günümüz koşullarıyla hemen hemen neredeyse sağlıklı ve doğala yaklaşmak çok zor. Yaklaşıyorsak da biraz bizi maddi açıdan zorladığı için bu şekilde evimde yapabildiğim kadar yazdan hazırlık yapıyorum ve kışın sağlıklı bir şekilde tüketmeyi tercih ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni yorumlarınız ve desteklerinize yalnız bırakmayın lütfen. Beni bugüne kadar desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.